Diğer videoda söz vermiştim. Bununla silahsız gideceğim diye. Tabii ki de gideceğim. Yani söz veriyorum. Söz verdim mi verdim artık. Arkadaşlar. <coughs> Yani böyle gideceğiz şimdi. Savaşa girdiğimizde görüşürüz. Arkadaşlar. Sadece <laughs> çok iyi değil mi? Silahsız. Kesin kazanamayacağız ama zaten ben bunu eğlencesine çekiyorum. Bana vuramazsın. Keşke silah alsaydım. Artık vursana, hadi vursana. Bak kaçıyorum. Arkadaşlar ya çok komik. Biraz sonra öleceğim tabii. Çok kötü olur çünkü. Can verdi bir de. Silahsız kan. Arkadaşlar ben birazcık kaçacağım. Abi burayı aldılar, biz kaçak. Keşke silah taksaydım. Vay siz kime vuruyorsunuz? Arkadaşlar ben birazcık sinirlendim. Gel lan buraya. Bu videoyu eğlencesinde çekiyorum ben bu arada, biliyorsunuz. Bir dakika olmuş. Burada da bir dakika oldu. Bir tane öldürdük. Üç tane öldürmüşüz. Adamlar beş tane öldürmüş. Ne ara? Vuramaz ki. Hadi vur adam sen. <laughs> Öyle olmaz bu işler canım. Böyle olur. Puh. Keşke vursaydım. Çok güzel vurdum. Vuramaz ki. Sen saklanıyorsan ben saklanmıyorum. Bir tane silah kalmamış. Lan şu görünmezliği bıraksınlar artık ya. Hile sayıyorum ben bunu. Aa, hile işte ya bildiğin. What the fuck? Özür dilerim, what the fuck dedim, çok ağır bir küfür oluyor İngilizce'de. Çok özür dilerim. Ne kadar özür dilersem azdır. Arkadaşlar bu videoyu sadece 3 dakika yapıyorum. Hadi görüşürüz.